Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i tayyibesiyle. Rabbim cümlemize dünyadayken yaşamak, ölürken söyleyerek ölmeyi nasip ve müesses. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine olsun. Bugün son olarak mahşerde herkes önderleriyle, liderleriyle haşrolunacak İsra'nın yetmiş birinci ayetini zikretmiş. Yani kıyam, dünyadayken kimin arkasında Müslüman gittiyse onunla beraber cennete veya da cehenneme gideceğini Kur'an-ı Kerim'de Allah Huzur Celal ve Tekaddes Hazretleri İsra Suresi yetmiş birinci ayet-i celilesinde beyan buyurur. Yani o gün biz bütün insanları önderleriyle, liderleriyle beraber çağıracağız. Allah Huzur Celal ve Tekaddes. Yani dünyadayken sevdiğimiz kimselere iyi dikkat etmemiz gerekmektedir. Dünyadayken kiminle arkadaşız, kiminle dostuz, kimin arkasına gidiyoruz? Ahirette bunlardan hep hesaba çekileceğiz. Yani dünyada sevdiğimiz o dostlar bizi cennete de götürecek, cehenneme de götürecek. O dostluğumuzu iyi yapmaya çalışalım. Yani Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yine Hud'un doksan sekizinci ayetinde Firavun diyor kıyamet gününde kavmin önüne düşer ve tebaasıyla beraber cehenneme sürükler gider. Allah Huzur Celal ve Tekaddes Hazretleri. Yine Rabbimiz Meryem'in doksan sekizinci ayet, altmış sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyurur. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ لَنَحْشُرَنَّهُمْ Rabbine andolsun ki biz onları şeytanlarıyla birlikte muhakkak mahşerde toplayacağız. Yani o Allah'tan hariç tağutlarıyla, dostlarıyla beraber toplayacağız. Sonra onları dizüstü çökmüş vaziyette cehennemin çevresinde hazır bulacaksın. Kıyamet günü insanlar mahşere üç grup halinde sevk edileceklerdir. Herkes dünyada inancı ve ameli ölçüsünde mahşere gidecek. Ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ. Sur üflendiği gün فَتَنَازَعُوا. Sur üflendiği gün mezarlardan kalkıp bölük bölük mahşere gelirsiniz. Vallahu Celal فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا. Sur üflendiği gün mezarlardan kalkıp bölük bölük Allah'ın huzuruna mahşere gelirsiniz buyuruyor. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. يُحْشَرُ النَّاسُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ سَلَاسٍ. Kıyamet günü insanlar diyor üç grup halinde mahşere sevk olunacaklar. Üç grup halinde mahşere sevk edilecekler, haşrolunacaklar. Sahabe-i kiram ya Resulallah bunlar kimlerdir?
Nasıl olacak diye sordukları zaman Peygamberimiz buyurdular ki rukbanen, mahşerde binitli, bir kısmı diyor binitli olarak gidecek. Ve müteşaten ve ala vucuhihim lezi emşa'hum ala akdamihim. Bir kısmı yaya ve bir kısmını da yüzüstü sürüyerek gidecek. Rabbim cümlemizi bu yüzüstü yürüyerek, sürünerek gidenlerden muhafaza eylesin. Binitli üzerinde mahşere hızlı vaziyette gitmeyi nasip eylesin. Yüzüstü nasıl gider diye soranlara ise Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayaklar üstünde yürütmeye kadir olan Allah yüzüstü sürütmeye de kadirdir buyurdular. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. Aman ha, dünyadayken amellerimizi güzel işleyelim. Yani yüzüstü falan cehennemde mahşere doğru gitmeye tenezzül etmeyelim. O şekilde biz ameller işlemeyelim ki o şekilde mahşerde Allah bizi götürmesin. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadislerinde şöyle buyurdular. Yuhşerun nasu ala selasin. Kıyamet günü insanlar üç fırka olarak haşrolunurlar. Birinci fırkayı daraiga ragibine rahiine vesnâne ala bi'ir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar birinci fırka gelecek hayatı özleyen, yani geri kalan dünya hayatından nefret eden zümredir ki bunların binitleri boldur. Yani Allah-u Teala kıyamet günü buraklara bindirecek, uçaklar gibi şeylere bindirecek, o sevdiği kulları o şekilde götürecek. İkinci fırka, ikisi bir deve, üçü bir deve, dördü bir deve, onu bir deve üzerine mahşere sevk olunan gruplar. Bunların geri kalanları ki üçüncü fırkadır, bir ateş haşredip toplar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar nerede istirahat ederlerse ateş de beraber onlarla beraber istirahat eder. Ateş onları bırakmaz. Onların gelecek onların gelecekleri yerde onlarla beraber geceler. Onlar nerede geceler? Onlar da orada geceler. Ateş onların sabahladıkları yerde ateş orada sabahlar. Ve onlarla beraber yürüp akşamladıkları yerde beraber akşamlarlar buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de kafirlerin yüzüstü sürünerek haşredileceğini Cenab-ı Hak beyan buyuruyor. Ve nahşuruhum yevmel kıyameti ala vucuhihim umyen ve bukmen ve summa ma'vahum cehennem. Biz kafirleri kıyamet günü kör, dilsiz ve sağır bir halde yüzleri üstü sürüyerek haşredeceğiz. Onların varacakları yer, kalacakları yer cehennemdir ki ateşi yavaşladıkça onun alevini artırırız bu Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Vakıa suresinin yedi ile onuncu ayet-i kerimelerinde Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri kıyamet günü o salih kullarının üç zümreyi şöyle beyan buyuruyor. Sabikun, Allah'a iman ve itaatte hayır yarışında en önde olanlardır. Sabikun, mahşere binekler üzerinde sevk edilecekler. Rabbim cümlemizi bunlardan eylemeye nasip ve müyesser. İkinci grup, Ashab-ı Meymene. Bunlar amel defterleri sağından verilenler, müminlerin avamıdır, halk tabakasıdır. Öbürleri alim tabaka, sabikun, onlar takvada ileri giden, Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine her şeyde peygamberi önder kabul edip, Rabbimle devamlı beraberim, günah işlerken Allah-u Celal beni görüyor diyerek her şeyden sakınan kimse sabikun. Ashab-ı kiram bu sabikun evvelin zaten. Ashab-ı kiram sabikun evveli, ilk sabıklar olarak ve aşere mübeşşere dünyadayken on tane sahabeyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetle müjdelemiş. Bunlar dört tanesi Hülefâ-i Raşid'in dört büyük halife. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz. Yani Hazreti Ebu Bekir sahabe-i kiramın en yüksek derecesinde. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerden sonra en yüksek derecede sahabe-i kiramın Ebu Bekir Efendimiz. İkinciye Ömer Efendimiz geliyor, üçüncüye Osman Efendimiz, dördüncüye ise Ali Efendimiz. Beşinciye sahabe-i kiramın Abdurrahman bin Avf, on iki yaşında Müslüman olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismini değiştiriyor. Üç defa malını İslam yolunda, Allah yolunda infak etmiş. Cennete yürüyerek gideceğini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği büyük sahabi. Cennette ikram olunan sahabi diyor Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh. on iki yaşında Müslüman olmuş. Yani şimdiki çocukların, gezip tozan çocukların on iki yaşında İslam'ı kabul ediyor. Darun Nedve'de toplanıyor o Erkam bin Erkam'ın evinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından, dizinden ayrılmayan sahabe. İki defa hicret etmiş. Hem Habeşistan'a hicret etmiş hem de Medine-i Münevvere'ye hicret etmiş. Sahabe-i kiram Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de kardeş ilan edince, Ensarla muhaciri birbirine kardeş yapınca, tabi Medineli Müslümanlar Mekke'den gelen muhacir kardeşleriyle mallarını paylaşıyorlar. Ya, bu malın yarısı senin, yarısı benim. Bu Abdurrahman Avf diyor ki, ya kardeşim Allah'ın malın sana malına selamet versin. Şu pazarın yolunu göster bana, ben orada alışveriş yaparım. Allah beni onunla zenginleştirir diyor. Hakikaten sahabe-i kiramın en zenginlerinden. Hazreti Sa'd bin Zeyd, yani Hazreti Ömer'in eniştesi Sa'd bin Zeyd, genç yaşta Müslüman olmuş. Bir ateşin çevresinde devamlı babası onu ateş atmaya çalışıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu ateşten çekiyor. Ve rüyasında hemen uyanınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve Müslüman oluyor. Sa'd bin Zeyd, Hazreti Ömer'in eniştesi.
Bir diğer ise Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın damadı, Esma bin Ebu Bekir'in kocası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halasının oğlu Zübeyir bin Avvam, dünyada cennetle müjdelenen sahabiler. Diğer biri Talha bin Ubeydullah. Talha bin Ubeydullah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda gelen oklara siper ediyor ve elini oka dayadığı için oklar, ok elini paramparça ediyor. Yaş, şey yapan, yaşayan bir şehit diyor. Yaşayan bir şehit olarak anılıyor Talha bin Ubeydullah. Kim ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öldürürse ona cehennem ateşini müjdeleyin diyor. Talha bin Ubeydullah kim öldürürse diyor ona cehennem ateşini müjdeleyin diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Yema, e, Sıffin Savaşı'nda şehit edilmiştir. Diğer bir sahabi Ubeydullah bin Cerrah. Babası Ubeydullah bin Cerrah. Babası kendisine Müslüman olmasını istemiyor. Babası Ubeydullah bin Cerrah ve Uhud Savaşı'nda baba, Bedir Savaşı'nda babasını kendi eliyle öldürüyor. Tabi Bedir Savaşı'nda baba Mekke müşriklerinin yanında, oğlu Medine Müslümanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bedir Savaşı çok enteresan bir savaştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada amcası da geliyor yani. Amcası Abbas bile Resulullah'a cephe olarak gelmiş. Yani Bedir Savaşı'nda öyle bir Müslüman Mekke'deki Mekke müşrikleri galeyana getirmişler. Öyle şekilde Medine'yi Müslümanları ortadan kaldırmak için. Diğer bir cennetle müjdelenen sahabi Sa'd bin Vakkas, İran'ın fatihi Sa'd bin Vakkas. Annesi diyor, ey evladım diyor, Müslüman olma diyor, bak diyor açlık olursun. Ona şu diyor, ey anneciğim bin tane canın olsa hepsini de diyor benim diyor Müslüman olduğum için oruç tutsan, versen yine de ben Müslümanlığımdan vazgeçmem diyen sahabi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh. Rabbim cümlemizi bu aşere-i mübeşşerenin şefaatlarına nail etsin. Kıyamet bunlar, kıyamet günü sabikun evvelin. Bunlar Müslümanların en önlerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arkasında cennete ilk gidecek sahabiler. Ashab-ı meymene. Bunlar amel defterler sağından verilenlerdir. Allah'a itaatte hayır yarışında en önde olanlardır. Ezan okuyorum. Mahşerde binekler üzerinde sevk edileceklerdir bu amel defterler sağından verilenler. Yani abdest alırken devamlı söylüyorum. Sağ elimizi yıkarken Ya Rabbi amel defterim sağımdan ve önümden verilenlerden eyle. Sol kolumuzu yıkarken Ya Rabbi amel defterlerim solumuzdan ve arkamızdan verilenlerden eyleme. Zor hesaba çekme. Sağ kolumuzu yıkarken amel defterlerim sağımızdan ve önümüzden verilenlerden eyle. Ya Rabbi kolay hesaba çektirerek Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine dua edeceğiz. Üçüncü zümre ashab-ı meş'eme, amel defterleri solundan verilenlerdir. İşte bunların orada akıbetleri kötüdür. Cehenneme gidecek olanlardır. Rabbim cümlemize amel defterleri sağımızdan ve önümüzden almayı, kolay hesap vermeyi nasip ve müyesser eylesin. Mahşerde iş çetindir. Hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur.
Ayşe Sıddıka radıyallahu anh'a validemizden rivayet edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde buyurlar ki, İnsanlar kıyamet günü yalın ayak ve çıplak olarak haşrolunacaklar. Ayşe validemiz de ya Resulallah insanlar birbirlerine bakmayacaklar mı? Ya Ayşe, herkesin kendine yeter, orada bir işi vardır, bir düşüncesi vardır. Kimse kimseye bakamayacak bir Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Vücutlar orada ter içerisindedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde insanlar da öyle terlerler ki ter kulak dizlerin kapaklarına kadar, amellerine göre göbeklerine kadar, kulak memelerine kadar gemi aslan, sandal aslan yüzecek vaziyette. Rabbim cümlemizi orada terletmesin. Dünyadayken şu şekilde tutmuş olduğumuz oruçlar orada bize Allah'ın izniyle şefaat edecek. O amel defterleri ortaya konduğu zaman Cenab-ı Hak mahkeme-i kübrada herkesin amel defterlerini mizanda tartılırken tutmuş olduğumuz oruçları Cenab-ı Hak diyor ki ben kulumun orucunun sevabını ben vereceğim ey meleklerim, sizler karışamazsınız. O da Cenab-ı Hak bolca mükafat verecek. Tabi aleni vaziyette oruç yiyenlere de çok kızıyoruz. Onlar bayram yapamayacaklar. Onların bayramlarını da tebrik etmeyin. Kıza, onlar duyanlar kızsınlar da fakat Allah'ın Ramazan'da farz kıldığı orucu alay edip de kimse açıktan oruç yiyemez. Kadınlar özel halleriyle ruhsatlıdır. Pirifaniler ruhsatlıdır. Yolcular ruhsatlıdır. Fakat onlar da aleni şekilde ben ruhsatlıyım diyerek yiyemez yani. Sağda solda bazen kahvelerde görüyoruz, şeylerde görüyoruz. Aleni vaziyette oruçlar yeniyor. Onlara kıymetli müminler buğz edin, buğz edin. Çünkü onlar mahrum olmuşlar. Onların şeytanları zincire vurulmamış. Onlar için şeytanlar bağlanmamış. Onların cennet kapıları açılmamış. Onlar cehennem kapıları kapanmamış. Cehenneme biz hala cehennem kapıları kapandığı halde, cennet kapıları açıldığı halde, şeytanlar zincire vurulduğu halde, onlar şeytanların zincirlerini kırıp biz hala şeytanlarla beraber olacağız diyorlar. Ve o şekilde buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemizi çene kapamak nasip eylesin. Rabbim cümlemizi Kadir Gecesi'nin sevabına nail eylesin. Bayrama kavuştursun ve Ramazan'ın sonunda da cehennemden azat ettiği kullar bizleri ilhak eylesin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.